Herkese selamlar. Dijital Rehber kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi telefonlarda, aslında genel olarak Android telefonlarda istediğiniz bir müziği nasıl zil sesi olarak ayarlarsınız onu göstereceğim. Öncelikle uygulamalardan müzik uygulamasını buluyoruz ve giriş yapıyoruz. Reklam çıktı. Reklamı kapattım. Devam ediyorum. Buradaki müziklerden herhangi bir tanesine diyelim tıklıyorum. Durdurdum müziği telif haklarından dolayı. Zil sesi olarak ayarlamak istediğiniz müziği buldunuz, tıkladınız. Daha sonrasında sağ üstteki üç noktaya tıklıyorsunuz. Daha sonra burada ikinci sırada gördüğünüz gibi zil sesi düzenleyicisi diyor. Buna tıklıyoruz. Ve burada bize müziğin hangi kısmını zil sesi yapmamızı istediğimizi soruyor. Buradan istediğiniz gibi kaydırıp ayarlayabilirsiniz. En son doğru aralığı bulduğunuza karar verdiğinizde aşağıda zil sesi olarak ayarlaya tıklıyorsunuz. Bu kadar basit. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.